Şimdi şu parsel sorguyu şurada bir açayım. Bu gördüğünüz öz nitelik bilgisi. E, Zoom'da ekranda görebiliyorsunuz değil mi? Burada fonksiyonları falan görüyor. Şurada bakın sağda bir tane daha var. Bina bağımsız bölüm listesi. Eğer iskanlı bir yerse yaptığınız yer, buraya tıkladığınız zaman orada kaç tane daire var? O binada hepsini net bağımsız bölüm numaralarıyla görürsünüz. Şimdi burada bir de solda üç nokta var. üç noktayı tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Burada koordinat listesi diye bir şey var. Koordinat listesini tıklayın. Kenar uzunluklarını tıkladığınız zaman kenar uzunlukları gelir böyle. Haritada göster dediğiniz zaman arsanın her noktasından bütün ölçülerini harita üzerinde görebilirsiniz. Buna belediyede yakışıklı adı aplikasyon krokisidir. Aplikasyon krokisinin artık biz parsel sorgudan hemen hemen aynısını alabiliyoruz. Yoksa belediyelerde gidip alabilirsiniz. Onun dışında bir arsaya ulaşmak istiyorsunuz. Yerini nasıl tespit edeceksiniz? Yine üç noktaya tıklıyorsunuz. Rota diyorsunuz. Rota dediğiniz zaman sizin bilgisayarınıza hangi navigasyon yüklüyse onlardan birini seçtiğiniz zaman sizi arsanın yanına kadar götürür. Arsanın yanına gittiğiniz zaman doğru yerde olup olmadığınızı, şurada bakın i'nin yanında bir tane bir yuvarlak konum gibi bir işaret vardır. Ne diyor? Konum göster diyor. Buna tıkladığınız zaman da sizin olduğunuz noktayı gösterir. Yani burada bir mavi yanar şu arsanın köşesinde. Mavi nokta olur. Siz doğru yerdesiniz demektir kontrol edebilmeniz için. Bunlar bilinmesi gereken şeyler. Onun dışında zaten birçoğunuz da biliyor. Arsa ise bütün bilgileri topladık. İlk baştaki bilgiler ikisi için de gerekli. Tarla ise yolu var mı? Tarlada yol çok önemli bakın. Yani fiyatı birebir etkileyen şeydir yol. Hatta cephesinin kaç metre olduğu da çok önemlidir. Eğim, tarlada eğim çok sevilmez. Arsada eğim biraz sevilir ama çoğunda da çoktur. Tabii sanayiyi bahsetmiyorum. Elektrik ne kadar mesafede tarlada çok önemlidir. Su sulama kanalları var mı çok önemlidir. Yani şöyle düşünün. Tarlayı aldınız, pazarlayacaksınız. Müşterinizin tarlası. Ona bir hikaye yaratıyor olmanız lazım. Elektriği yakın, suyu var, yolu şu kadar falan filan. Yani bu hikayelerin hiçbiri yoksa, fiyat da yüksekse nasıl satacaksınız yani? Bu çok zor bir hikaye. Elektrik geçiyor olması çok tehlikeli bir şeydir. Özellikle yüksek gerilim. Yani ilgi alanının dışına çıkartır tamamen. Satılmaz yani, net söyleyeyim. Yüksek gerilimin altında bir tarlanın satışı çok zordur. Dere bazen iyidir, bazen kötüdür. Dere seveni var, sevmeyeni var. Mesela derenin yakınından geçen bir tarla kıymetli olabilir. Çok takılmayın. En önemlisi burada, ben bunlar birazcık fiziki şey, bir bölü yirmi beş binlik plan içinde mi? bir bölü yirmi beş binlik plandaysa, planda olmayana göre yani yüzde yirmi yüzde otuz daha değerlidir, öyle söyleyeyim size. Bir de bu bölge gelecekte ne vaat ediyor? Bu önemli bir şey. Bir tarlayı değerlemeye gittiğiniz zaman Ee, birazcık artık ticari kafayla bakmanız lazım. Yani bu tarlanın fiyatı kaç para, ben hangi emlakçıdan bilgi alabilirim değil. Ben bu tarlayı alır mıyım? Ben bu tarlayı alırsam kaça alırım? Eğer bu mantıkla gider bakarsanız bir tarlaya, o zaman o tarlanın değerini doğru tespit edersiniz. Yine herkesle görüşün, o ayrı bir konu ama görüşürken o vizyonunuzu açar sizin. O zaman doğru fiyatı bulur ve satışa daha hızlı gidersiniz. Ben bu tarlayı niye alayım, kaça alırım alırsam? Yolu var mı? Elektriği yok. Köye o o şurada veya köye çok yakın iyi bir yer, burası imara girebilir gibi bu yorumlamaları pratik olarak yapıyor olabilmeniz lazım. Birazcık e, ticari kafayla bakabilmeniz lazım oradaki görüntüye. Şimdi bütün bu bilgileri topladık. Evet. Arsa K R B nasıl yapılır, tarla K R B nasıl yapılır? Önce tarlayı anlatalım. Ee, tarlanın çünkü K R B'sinde çok farklı bir şey yok. Tarlanın K R B'si aynı konutlarda yaptığınız gibi. yirmi beş binlik plandaki fonksiyonu nedir? Bu bizim için çok önemli. Diğer bütün özellikleriyle beraber piyasadaki şu anda mevcut satılıklar ve yakın zamanda satılmışlar. Onun dışında bir tarlayı başka türlü bir değerleme şansınız yok. bir bölü yirmi beş binlik planda konut alanı. Ee, o bir değer, evet. Ama oradaki konuta göre bir hesaplama yapıp da bir tarla değerleyemezsiniz. Çünkü o yolda giderken o yirmi beş binden bine gelene kadar yolda bir sürü değişiklik olabilir. Onun için tarlayı değerlemenin başka bir yolu yok. Aynı konutu nasıl değerliyorsak plan fonksiyonlarını, çevre ve detay özelliklerini toparlıyoruz. Ondan sonra yakın zamanda satılmışlar, şu anda mevcut piyasadaki satılıklardan bizim yorumumuzda mutlaka <clears throat> pardon, yeri görüyoruz. Bize göre fiyat budur diyoruz ve koyuyoruz mal sahibinin önüne. Evet, sormak istediğim bir şey?
Bir şey sorabilir miyim ben? Konuşmuyor galiba.
Buyurun.
Şimdi bu arsa üzerinde yirmi beş binlik plana girmiş konut var. Ee, hatta şimdi konuştum. on sekiz uygulaması onu ne kadar ne etkiler? Yolun kenarında, yolu da etkilemiyor. İkincisi daha önce yıkım kararı çıkmış, yargılanmış, yıkım yok ama bütün bölge, e, bu şekilde plan, yani yapılmış mülklerle dolu. Ve gelişmiş bir bölge, yani çok gelişmiş bir bölge.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani yükselen trend bölgelerinden biri.
Burası bir tarla veya bağ, bahçe neyse bir vasfı var, tarla.
Tarla. Tarla.
Üstünde kaçak bir yapı var. Doğru mu?
Evet, doğru.
Anladım. Yapı kaçak.
Doğru.
Bölgede de herkes kaçak yapı yapmış.
Herkes, evet.
Tamam. Bu kanun bunu görmez. Kanun, belediye, devlet, öyle söyleyeyim. Kaçak olan şeyi görmez. Ha diyeceksiniz ki elektrik var, su var, doğalgaz var. Ki var hepsi bunlar. Elektrik de var, su da var bunların hepsinde. Yaşıyorlar yani hepsi, değil mi?
Evet, hepsi var.
Ee, belki doğalgaz yoktur da elektrik su var.
İş, işletme bile var.
Heh.
Otel var, her şey var.
Yani bir kısmı belki yapı kayıt belgesi almıştır, AFA müracaat etmiştir.
on yedide almışlar ama sonra iptal edilmiş.
İptal edilmiş. Şimdi devlet de diyor ki, kardeşim burada bir yapılaşma olmuş.
Burada bir hayat kurulmuş ama hepsi kaçak. Biz buraya imar planı çalışalım demiş. İmar planı çalışıyor. Şu anda hangi planda?
yirmi beş binlik.
Tamam. yirmi beş binlik plandan beş bine geçecek ve bine geçecek. Bir süreç alacak o. O süreç içerisinde bu yapılar kullanılmaya mevcut halde devam ediyor. Eğer bir yıkım kararı çıkıp da uygulanmazsa. Uygulanabilir. Eğer kaçak ve ya kayıtları yoksa. Yani yarın birisi gelir bir belediyeden bir görevli bir karar aldırırlar. Yıkım kararı da çıkartabilirler. Hiçbir şey yapamazsınız yani.
Sadece onun için çıkmaz ama.
Tabii ki için çıkar.
Emsal yüz tane emsal.
Hepsine çıkar.
Ha.
Kayıtlı olmayan, yani izni olmayan her şey yıkılabilir yani. Zaten büyük ihtimalle yıkım kararları vardır bunların. Ben size söyleyeyim.
Var var var.
Ama uygulanmıyordur yani.
Uygulanmıyor.
Yani
on sekiz nasıl etkiler burayı?
on sekiz başka bir şey. on sekiz yapılırken devlet bu binanın üstündeki binaların hepsini yok sayar. Burayı kaç dönümse atıyorum yüz dönümse yüz dönüm bir alana tarla kabul eder. Bu yüz dönümdeki hissedarları çıkartır. Hepsine ne kadar net vereceğini hesaplar. Bölgeyi planlar. Herkesin yerini verir. Diğer kendi aldığı yüzde kırk beşle ilgili planlamaları da yapar. Askıya çıkartır.
Tek hissedar zaten.
Efendim?
Tek hissedar.
Bu tek hissedar. O bölgede bir sürü hissedar var.
Diğerleri de bir sürü olan olur. Aa, onu sadece de tarla görür yani.
Herkese hakkını ver.
Hiç önemli değil bina, yapı. Önemli değil.
Ha, bana göre değil. Ama tabii ki bir bina, bir yapı, bir değer.
Ha.
Yani iki, bir ay sonra yıkılmayacağını garantisi olmayan bir şeyi biz değer olarak görebilir miyiz? Yani böyle bir şey, e, şunun için söylüyorum. Yani o, o koyacağınız değerler o gayrimenkul fiyatını hep yukarı çıkaracak. Yukarı çıktıkça imtiyaz alacak ve satamayacaksınız. Satılamama sebebi de bu olur. <coughs> Bir bina var, evet bir değer yapılmış. Ama bir ay sonrasının garantisi yok o binanın. Yıkım kararı var yani. Buna para verebilecek birini bulmak kolay değil bu piyasada.
Ezaya'nın el kaldırmış sorusu var.
Tabii.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Erdinç Bey, bir şey soracağım. Şimdi bir, e, Bodrum'da bir arsanın hem tapusunu gönderdi arkadaşım hem de belediyeden alınan bir kağıt var. Orada e, parsel e, mesela bu kağıtta işte e, ili ilçesi e, Pafka Ada parsel diyor. Onlarla tapudakiler e, rakamlar farklı. Herhalde bu sonradan aldığı mı oluyor? Yani sormadım onu aslında arkadaşıma, görüşemedim onu da. Ee, bir de parsel alanında mesela yedi yüz altmış dokuz metrekare demiş. Ondan sonra bir böyle sarıyla üstü belirtilerek tapu alanı değildir diyor parantez içinde. Ne anlama gelir acaba?
Şöyle, e, kadastro belli dönemler içerisinde Bölgesel uygulamalar yapar.
Onu bilemedim.
O bölgede bir kadastral uygulama yapılmış ve ada parsel numaraları değişir.
Hmm. Hı hı. Ha, değişir, anladım. Yüz ölçümü falan da farklı geçiyor.
Değişir ama yer aynıdır, metrekare de değişir ama küçük değişiklikler olur. Öyle büyük de büyük değişiklikler olmaz, küçük değişiklikler olabilir.
Küçük değil. Evet, evet, aynen.
Ölçüm yapıyorlar belli dönemlerde.
Evet,
Bir yerde ölçüm yapılıyorsa, bu tip değişiklikler oluyorsa bir hazırlıklar var demektir.
var demektir. Yani bu tapu alanı değildir dediği metrekare neyi kastediyor?
E, belediyedeki ölçümünü kastediyor.
Yani o belli bir şey midir?
Tapuda farklılık olabilir diyor. Kadastral uygulama var diyor.
Ha, farklılık olabilir diyor. Anladım, anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Alper Tunca, Alper Tunga yazmış. bir bölü yirmi beş bin plan ne demekti demiş. Ben kaçırdım. Kısa bir bilgi alabilir miyim?
bir bölü yirmi beş binlik plan, e, belediyelerin veya bakanlıkların bir bölge gelişiyorsa yeni bir o bölgeye katılacak bir alanı belirler ve oraya bir plan yapar. Bu planla, bu bir bölü yirmi beş bin ölçekli bir plandır. Şehre yukarıdan bakar ve, e, yapılaşmanın ne yönde